Yeni Nesil Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kombucha yapımının ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümü eğer izlemediyseniz oradan başlamanızı öneriyorum. Linkini de hemen buraya koyuyorum kolayca ulaşabilmeniz için. Orada ilk fermantasyon aşamasını anlattım. Bugün de ikinci fermantasyonu yani şişelemeyi anlatacağım. Şimdi bu kısım çok eğlenceli arkadaşlar. Oyun gibi. Çünkü yapacağımız şey aslında basit. Bu kombuçayı bu şişelere koyacağız ama koyarken böyle çeşitli meyvelerle, hani canınız ne isterse, neyin mevsimi ise o meyvelerle ve böyle güzel aromalar katacak, işte nane olabilir, zencefil olabilir, böyle farklı hibiskus mesela olabilir, ondan da yapacağım. Değişik böyle lezzetlendireceğiz, çeşitlendireceğiz. Kombuçanın içinde kalan o bakteriler meyvenin şekerini yemeye devam edecek ve tekrar fermantasyon olacak. Öyle olunca da ne oluyor? Bu şişenin içinde o karbondioksit yani gaz birikiyor. Böyle kola gibi bir içecek oluyor. Çok ferahlatıcı. Bir de o meyvelerin işte kullandığımız aromatiklerin lezzeti kombuçaya geçiyor ve içmesi acayip keyifli oluyor. Şimdi ufak ufak hazırlamaya geçiyorum. Ama tabii ki sizden ricam, henüz abone olmadıysanız Yeni Nesil Mutfağa abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için de o çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi hazırsanız ikinci fermantasyonu anlatmaya başlıyorum. Kombu mantarını kavanozdan çıkararak başlayacağım için ellerimi doğal sabunla yıkayıp güzelce duruluyorum. Mantarı çıkarıp temiz bir kaba alıyorum. Kombuçayı şöyle bir karıştırıp şişelere daha rahat dökebilmek için bir kısmını sürahiye alıyorum. Bir sonraki partide başlangıç çayı olarak kullanmak üzere 1,5 kap ayırıyorum ve mantarın üzerine ekliyorum. Eğer bir sonraki partiyi hemen başlatmayacaksanız bu şekilde 1-2 gün bekletebilirsiniz. Daha uzun bekletmek için ne yapmanız gerektiğini de açıklama alanına yazacağım. Birbirinden farklı 4 çeşit kombuça hazırlayacağım arkadaşlar. En kolayından başlıyorum. Baş parmağımın yarısı kadar zencefili ve bir yemek kaşığı agave şurubunu şişeye koyuyorum. Üzerine boyun kısmına gelecek kadar kombuça ekliyorum. Zencefil çok hoş bir aroma verecek. Agave şurubundaki şeker de fermantasyona yardımcı olacak. Dilerseniz agave şurubu yerine hurma özü gibi farklı bir tatlandırıcı veya toz şeker kullanabilirsiniz. Şişenin ağız kısmını kurulayıp kapağını sıkıca kapatıyorum.
Geçiyorum meyveli olanlara. 250 gram kadar çileği yıkadıktan sonra blender'a atıp püre haline getiriyorum. 3'te 1 kap, yani yaklaşık 3'te 1 su bardağı çilek püresini şişeye döküyorum. Üzerine de 6-7 yaprak taze nane ekliyorum ve kombuçayla dolduruyorum. Kapağın iyice oturması için aynı şekilde ağzını kurulayıp kapatıyorum. Çileğin şekeri fermantasyon için yeterli. Dolayısıyla ekstra bir tatlandırıcı koymuyorum. Geldik 3 numaraya. Blender'ımı durulayıp içine 4 dilim ananas atıyorum. Ananas tatlı bir meyve olduğu için kombucha yapımına çok uygun. Tropik tadıyla da sizi bambaşka yerlere götürüyor. 3'te 1 kap ananas püresini ve yine baş parmağımın yarısı kadar taze zencefili atıp şişeyi dolduruyorum. Zencefil kombuçaya o kadar yakışıyor ki neredeyse tüm çeşitleri ekleyebilirim. Aklınızda olsun, meyveleri püre haline getirmek yerine doğrayarak da kullanabilirsiniz. Sadece içtikten sonra şişeden çıkarması biraz zahmetli olabilir. Son kombuçamı da hibiskus çiçekleri ve limon suyuyla hazırlayacağım. Kışın sıcak çayını içmeye alışık olduğumuz hibiskus hem aroması hem de rengiyle kombuçaya çok yakışıyor. Bir yemek kaşığı hibiskusu, bir çay kaşığı limon suyu ve bir yemek kaşığı agave şurupu ile birlikte şişeye alıp üzerini dolduruyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kombuçalarımızı hazırladık, şişeye koyduk arkadaşlar. Hatta burada da biraz kaldı. Böyle bir büyük şişe daha rahatlıkla çıkar. Devam etmedim ama artık tekrara girmemesi için. Hani sanırım işin mantığını anlatmayı başardım size. Meyveli yaparsanız zaten tüketecek bir şekeri olduğu için bakterilerin ekstra şekerli bir şey eklemiyoruz. Ama böyle hani hibiskuslu mesela zencefilli yaparsanız o zaman işte böyle biraz sıvı bir tatlandırıcı veya toz şeker koyuyorsunuz ki ikinci fermantasyon devam etsin. O fermantasyon da 3 gün kadar devam edecek. Bunları böyle direkt gün ışığı almayan, hani sakin, çok hareket ettirmeyeceğim bir yere koyacağım. Orada bakteriler görevini yapacak. Ondan sonra da buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabına kaldırınca soğuk havada artık fermantasyon neredeyse durma noktasına geliyor ve içmeseniz bile uzun süre muhafaza edebiliyorsunuz. Birazdan tadıma geçeceğim arkadaşlar. Bunları değil tabii ki. Önceden yaptıklarım var, çok benzer. Hatta tadım yaparken sürpriz konuklarım da olacak. Onları davet edeceğim. Ama öncesinde merak edebileceğinizi düşünerek bir de size kullanabileceğiniz şişe tipleriyle ilgili bilgi vereceğim. Denk geldi. Hani elimdeki boş şişelerin hepsi aynı tipte. O yüzden bunları kullandım. Ama mesela şöyle şişeler de var. Böyle üzeri tıpalı diyorum ben buna. Bilmiyorum başka bir adı var mı? Hani mandallı, böyle güzel sıkıştırabiliyorsunuz. Hava almaması, daha doğrusu hava kaçırmaması önemli arkadaşlar ki o içinde biriken karbondioksit sıvının içinde kalsın. O gazlı halini alabilsin. Bunları Paşabahçe'den almıştım ama sanırım devam etmiyor bu seri. Üzücü de bir yandan, aslında çok hem güzel gözüküyor hem de kombuça yapımı için çok kullanışlı. Eğer ben buldum bir yerde var diyorsanız da yorumlara eklerseniz çok sevinirim. Bir de böyle aslında tekrar tekrar kullanabileceğiniz şişeler var. Mesela bu zaten tipinden de fark ediyorsunuzdur. Gross marka, öyle okunuyor diye tahmin ediyorum. Bira şişesi yine aynı. Böyle gördüğünüz gibi mandallı, bu şekilde işte sıkıştırarak şöyle kapatıyorsunuz. Bu da güzel, hava kaçırmadan kombuçayı koruyor arkadaşlar. Eğer farklı bir şişe kullanacaksanız da o zaman size önerim dikkat edin. Çünkü biraz böyle kalın cam, yani mukavemetli olması gerekiyor ki o basıncı içeride tutabilsin. Bunların dışındaki şişeler için sorumluluk kabul etmiyorum. <laughs> Onu baştan söyleyeyim. Önerim böyle kapalı bir yerde eğer farklı bir şişeyle deneyecekseniz kapalı bir yerde bekletin ki hani olur da bir şey olursa, kaçırırsa vesaire en azından böyle çok kötü bir durumla karşılaşmayın.
Evet, en keyifli kısma geldik arkadaşlar. Tadıma başlıyoruz. Bu kadar şişeyi de tabii ki kendi başıma tatmayacağım. Sürpriz konuklarım var demiştim. Şimdi karşınızda Tahin Partisi Feyza ve Oğuz. <laughs>
Yay.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Kameranızla gelmişsiniz. Güzel olmuş. İki kamera çekeceğiz. Şimdi Feyza ile Oğuz'u Tahin Partisi olarak tanıyanlarınız vardır arkadaşlar. Tanımayanlarınız için de veganlar kendileri çok güzel vloglar çekiyorlar. Güzel tarifler çekiyorlar. Bu sefer de böyle kombucha videoları da var bu arada. Dedik o zaman tamam, kombucha tadımını beraber yapalım. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi hangisinden başlamak istersiniz? Ben size çeşitleri söyleyeceğim. Videoda hazırladıklarıma benzer. Zencefil ve agaveli var. Bu daha sade gibi. Çilekli naneli var. Ananaslı zencefilli var. Hibiskus ve limonlu var. Bunu ben de merak ediyorum. Bunu okuyamadığım <laughs> bir tane var arkadaşlar. Ginger ve TS. Onun ne olduğunu öğrenirsem veya tadınca anlarsak zaten paylaşacağız. Bir de sade çilekli var.
O zaman hibiskus.
Konuk karar.
Ben hibiskusa veriyorum oyumu.
Aynen. Ben de aynen.
Peki ben de ona veriyorum.
Aynen.
3 oyla <laughs> hibiskus finale gidiyor arkadaşlar. Şimdi bunu açarken dikkat edeceğiz. Çünkü dediğimiz gibi gazlı bir içecek. Bazen hani çok böyle bir aksiyon olmadan açılıyor, bazen de çok gazlı olabiliyor. Şimdi dolayısıyla bunu böyle bir önce kaba alacağım ve de şöyle yukarıdan elimle bastırarak mandalı açacağım. Böyle biraz hani sesini, basıncını hissederek bakacağız. Hazır mıyız?
Hazırız valla.
Evet. Güzel. Bu mesela bahsettiğim gibi daha sakin açılanlardan oldu. Şimdi şöyle bir süzgeç yardımıyla böyle başlıyoruz. Tık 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 tık.
Oo, rengi çok iyi.
Renk gerçekten güzel. Şöyle çok tadacağımız için
Oh.
Bir daha söyle abi. Aynen.
çok tadacağımız için ufak ufak koyuyorum. Başlıyoruz.
Okey.
Yorumlar serbest. Beğendik, beğenmedik. Her şey uygundur.
Ben zaten atarım.
<laughs> Kombucha konusunda deneyimlisiniz arkadaşlar.
Hiç. Aynen. Hiç kendimi geri çekmem abi.
Hmm.
Gayet iyi.
Ne diyorsunuz?
Çok iyi. Çok iyi.
Gayet iyi.
Süper.
Rengi hibisküsten değil mi geliyor?
Evet.
Çok güzel ya.
İçimiz çok eğlenceli. Şeker oranı bir tık fazla ama aşırı değil.
Güzel. Aynen aroması çok iyi oturmuş. Ben çok sevdim.
Süper.
O kombuçanın kendi ekşimsiliği, çünkü bu bir sirke gibi bir şey aslında. O ekşimsiliği de ayarında. Fresh, süper, süper.
Aynen.
Süper. Bu arada arkadaşlar bir püf noktası daha paylaşayım burada.
İlk fermentasyonu bitirdiğinizde tadına bakabilirsiniz.
Çok iyi.
Böyle işte 8. 9. günde. Eğer ekşiliği hoşunuza gidiyorsa tamamdır. Çünkü bekledikçe daha ekşi oluyor. Ve ikinci fermentasyonda da aslında hani ilkinde nasıl bir şey çıktıysa ona yakın oluyor. Mesela işte biraz tatlı dedim. Tahminen belki 1-2 gün daha ben onu bekletsem biraz daha ekşi olacaktı. Hani böyle damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Peki o zaman ikinciye geçiyoruz. Zencefil ve agave hibiskustan sonra böyle biraz ağzımızı damağımızı tazeleyeceğiz. Bakalım, açıyoruz. Güzel. Bu da pıt yaptı. Rahatlıkla açıldı. Evet, servise geçiyoruz. İyi midir?
Harika.
Süper. Evet, sade diyebileceğimiz zencefil ile devam ediyoruz.
İşte bu limonata gibi.
Alalım yorumları.
<laughs>
Bunun sanki biraz şeyi, gazı olması gerekenden bir tık az gibi. Zaten kolay da açıldı.
Aynen.
Çünkü onun sebebi işte herhalde meyve olmaması. Yani şeker az kalıyor. Agavla mı şeker?
Aynen.
O muhtemelen yetmiyor onun şeyine. O yüzden daha az karbonhidrat üretiyor. Ama daha şey oluyor.
Kola içimli de oluyor belki bunlar, değil mi?
Aynen, daha soft oluyor.
Aynen.
Tadı nasıl buldunuz?
Ben bitirdim.
<laughs> Güzel, tamam.
<laughs> Aynen.
Tatlılığı, ekşiliği.
Bana böyle güzel zencefilli böyle limonata içiyormuş gibi hissettiriyor. Güzel zencefilli daha bile beğendim, evet, yani katılıyorum.
Süper.
Favorimiz.
Favorimiz. Tamam.
Favorimiz. Yani şu anda favorimiz.
Hı, sade.
Ben değişeceğini düşünmüyorum ama çok büyük sürpriz çıkarırsam bilemem artık.
Tamam, en sonunda bir tane birinci seçeceğiz o zaman.
Okey.
Ve sonra böyle devrilip gideceğiz herhalde.
Aynen.
<laughs>
Bu arada biz de sana getirdik. Bizim yaptıklarımızın da olayı eski olmaları.
Evet.
2-3 aylıklar var aralarında.
Hı hı.
Biz şişeliyoruz, unutuyoruz. Onları yeşil çayla getirdik mi emin değilim ama
Yeşil çaylı da var. Değil mi?
Yeşil çaylı yok. Onu almamışım, evet.
yeşil yok mu? Bir dahaki geldiğimize söz olsun.
Olsun.
Aynen.
Onu da söylemiş olalım arkadaşlar.
Sana yeşil çay.
Yeşil çaylı da yapabiliyorsunuz. Ben elim alışık hep siyah çayla yaptım. O yüzden videoda da öyle gittim ama yeşil çayla da yapmak mümkün. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hangisinden devam ediyoruz?
Burada çilek var.
Tamam.
Feyza'nın favorisi değil ama çilekle başlayabiliriz bence.
Peki. Feyza'nın favorisi değilse Feyza'dan açmasını rica ediyorum.
Olur, tamam, açalım.
Heyecan dorukta. Woo!
Ben hep bunu yapıyorum.
Feyza şansı. Feyza şansı.
<laughs> Bak bana açtıracaktın hep.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bilerek yaptım.
Ops ops ops. Çok kötü. Tamam.
Büyük ölçüde sanırım ama çıktı.
Okey.
Şöyle.
Sorun bende değil, çilekte.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Şöyle.
Harika oldu ya.
Güzel oldu, güzel oldu. Bunu görmek istiyorduk. Senin elin uğurlu geldi ya. O zaman servisi de senden rica edelim mi?
Ne olur. Olur, yapayım.
Bak direkt köpük farkını görüyorsun. Şekeri nasıl karbondioksite çevirmiş.
Evet, değil mi? Şöyle gösterelim arkadaşlar size de. Neredeyse yarısı köpük, yarısı kombuça gördüğünüz gibi.
Aynen.
Haydi bakalım sağlığınıza.
Hmm. Bütün şekeri yemiş. <laughs>
Aynen öyle.
Bu tamam galiba.
Bu okey.
Aynen.
Bu okey.
Asitlik süper. Asit.
Bu bizim ağız tadımıza, yani her gün içtiğimiz şeye çok benziyor.
Hı hı. Sadece çileğin böyle kokusu aroması gelmiş yani. Çok benzer.
Aynen ve doğal olduğu için, yani meyvenin kendisi olduğu için de süper olmuş.
Aynen. Aynen. Eline sağlık valla.
Ben başka hiçbir şey demiyorum. Şimdi bir de bunun çilek nanesini deneyebiliriz. Nane böyle güzel bir şey katıyor mu, fark ediyor muyuz, etmiyor muyuz?
Hı hı.
Belki onu bir görmüş oluruz. Evet, çilek nane. Oğuz, bunu da senden rica edelim mi?
Okey, bu da bende. Okey.
Korkuyorum.
Bakalım.
<laughs> Oh.
Oo.
Ah, kabımızı almadık ama artık süpersin.
Getir. Getir.
Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Aa, geliyor abi.
Evet, burada da yine bir köpüklü bir heyecan yaşayacağız gibi.
Çilek vakası.
Hop. <laughs>
Okey. Tamam, okey, hallettim.
<laughs> Ellerle tut. <laughs> Okey, aynen.
Hallettim. Hallettim.
Abi elini yıka.
Eline sağlık.
Süper.
Geçiyoruz servise. Taze nane kokusu böyle daha açtığınız anda geliyor arkadaşlar. Evet, çilek nane sağlığınıza.
Daha fresh olmuş.
Hı hı.
Yani
Evet. Böyle biraz hani zıt tatları, aromaları kombinleyebilirsiniz. Mesela çilek tatlı, nane de böyle hani kendi kuvvetli bir aroması var. Böyle birlikte daha katmanlı, daha böyle aromatik oluyor. İşte zencefille eşlediğinizde de öyle mesela.
ben başladım, açıyorum. Okey, hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Tamam, güzel.
Gayet iyi.
Bak ama geliyor. Bir asitlik var.
Geliyor, geldi.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Getir.
Dur, dur. Allah seni ne yapmasın.
<laughs> Koy koy şuraya koy.
Şerefsiz. Dur dur, parmağımı çekemiyorum ki. Rezalet.
Tamam, şöyle.
Vay üçkağıtçı vay.
Evet. Hadi bir elin nesi var? Altı elin.
Tamam, okey.
<laughs> Durun.
Hallettim.
Tamam.
Çok iyi.
Bu da farklı bir deneyim oldu arkadaşlar.
Al elini sil istersen.
Başta sakin başlayıp bizi biraz kandırdı.
Evet ve hala devam ediyor.
Sonradan geldi. Woo.
Bu çok iyi ya.
Bu arada sağlığınıza derken de arkadaşlar hani boşuna değil dedik, bol probiyotik var içinde. Gerçekten yani sağlıklı bir içecek. Hadi bu sefer servis yine bende. Sizden başlayayım.
İç.
Hmm.
İç iç iç. Bak o kadar hani bir anda asit çıktı ama içerken o kadar
Hmm.
O kadar asitli değil, değil mi?
şey hissettim. Aynen. Ama ananas aroması epey güzel. Güzel.
Güzel. Ben de böyle bir
Aynen.
Hı hı.
şey aldım. Böyle o tropik tadı aldım yani.
Hı hı.
Hafif ama çok baskın da değil. Böyle sadeye de yakın gibi.
Hafif. Aynen.
Aynen, hatta böyle şeftali suyu gibi böyle tortulu.
Hı hı.
Sen püre yaptın demiştin değil mi?
Püre yaptım. Hı.
Tamam, o çok iyi etkilemiş. Böyle içinde meyve var hala. Lif hala alıyorsun yani, o tortular var.
Peki şimdi son şişeye geldik arkadaşlar. Bunun üzerinde ben nedense ginger yazmışım zencefil yerine. Ukalalık yapmışım. Bir de tire TS yazmışım. TS'nin ne oldu kesinlikle hatırlamıyorum. Tahminen böyle sabah kalkıp aa şuydu diyeceğim. Eğer hatırlarsam onu da böyle aşağı yazı olarak bırakırım. Belki de içer tahmin ederiz. Kim bilir.
Aynen.
Evet, gizemli son şişemiz Ginger TS geliyor.
Çok anlayamadım. <laughs>
Benim favorim bu arkadaşlar. Çilekli falan onlar çok eğlenceli, çok keyifli oluyor ama bu böyle sade ve hani eğer böyle büyük bir bardak içecekseniz hiç böyle iç baymadan çok keyifli gidiyor. Bakalım Tahin Partisi'nden de alalım favoriyi. Birinciyi. Feyza.
Başlayayım. Ben zencefilliyi çok beğendim. Bir yandan çilekliyi de beğendim. O kabarması, içindeki karbondioksitin çok olması ama yine de zencefilden yana oyum.
Tamam, zencefil bir numara. Oğuz.
Çileğin hakkını vereceğim. Çilek gerçekten çok güzeldi.
Evet, bir O gelmişti zaten çilekte.
Hala var.
Ben de arkadaşlar biraz aradayım. Çileği ben de çok sevdim. O gazlı olunca daha da böyle bir güzel içiliyor. Ama hani böyle uzun içimli olacağı zaman, yani büyük bir bardak içecekseniz zencefilli, ben ona sade diyorum. Galiba en böyle rahat içimli. Senin de dediğin gibi hani meyve kullanmasanız bile olur dolayısıyla. Ufak ufak kapatalım mı? Çok teşekkürler Tahin
Okey.
Biz teşekkür ederiz.
Partisi geldiğiniz için.
<laughs>
En keyifli tadımlardan biriydi benim için.
Biz de teşekkür ederiz davet ettiğin için. İlk defa konuk olduk diyebiliriz yani bu vesileyle. Senin izleyicine de teşekkür ederiz. Size de teşekkür ederiz.
Evet, Tahin Partisi takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben de hani sizin böyle kombinasyonlarınızı, sizin denemelerinizi merak ediyorum. Böyle sınırı yok. Hani burada çok farklı meyveler, çok farklı aromatikler. Lütfen siz de beğendiklerinizi yorumlarda paylaşın. Böyle birlikte hani daha farklı çeşitleri deneyelim. Ve de sorunuz olursa kombuça yapımı ile ilgili en başından en sonuna kadar yine onları da yorumlarda paylaşabilirsiniz. Burada tecrübeli kombuçacılarımız var. Ben de varım. Hep birlikte yanıtlarız. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Yeni Nesil Mutfağı da eğer henüz takip etmiyorsanız sizden ricam lütfen takip edin. Görüşmek üzere.